Merhaba arkadaşlar. Örümcek Abi kanalıma hoş geldiniz bakalım arkadaşlar. Evet, bugün yine yeni bir araç getirdim sizler için. Yorum kısmında bayağı istediğiniz bir araçtı arkadaşlar bu. Bunu sizler için bugün getirdim. Yanımızda Roket Şimşek var. Örümcek de bizlerle. İsterseniz zaman kaybetmeden süper kahramanlarımızın ve yeni aracımızın da yanına gidelim ve bugün de bir yarışımız da olacak ayrıca arkadaşlar. Yarışta yapacağız yeni aracımızla. Evet, haydi bakalım Roket Şimşek. Roket gibi gidelim. <laughs> Oh, fena uçtuk arkadaşlar. Evet, vallahi Roket Şimşek roket gibi uçarak başladı arkadaşlar videomuza. Şimdi otoparkımızın arkadaşlar üst katında şey var arkadaşlar. Siz söyleyin ismini. Araçlarımız orada bizi bekliyor. Süper kahramanlarımız da yine orada arkadaşlar. Şimdi gideceğiz yanlarına. Aman dikkatli ol bakalım. Roket Şimşek. Roket Şimşek'le de bayağıdır arkadaşlar biliyorsunuz. Şey yapmıyorduk. İlk başlangıçta kullanmıyorduk Roket Şimşeğimizi. Şimdi bugün roketle başladık güne, videomuza. Bakalım şimdi yeni aracımızı beğenecek misiniz arkadaşlar? Çünkü çok istek vardı o araç konusunda. Bakacağız şimdi. Umarım hoşunuza gider yeni aracımız. Gelmek üzereyiz bu arada. Aman aman Roket Şimşek. Oo, bu arada geldik arkadaşlar. Of of of, havai fişekler falan. Evet, yeni aracımız burada. Şimdi onu da göstereceğim. Şöyle bir park edelim aracımızı. Evet Roket dostum, burada bekliyorsun. Biz şimdi aracımızı göstereceğiz arkadaşlarımıza. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sol tarafta Dinoco Cruz Ramirez, sağ tarafta ise Rusteze Cruz Ramirez bugün bizlerle. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz 95 numara Cruz ve Rusteze yazılarını, 95 logomuzu görüyorsunuz. Bu arkadaşlar Rusteze Şimşek, Dinoco Şimşek'e göre tasarımı daha az, daha sade biliyorsunuz zaten. Yani kaputunda falan bunda yazı yok normalde. Abi niye oraya yazı yazmadın demeyin. Yok çünkü. Sadece bu yan tarafta Rusteze 95 ve Cruz yazıları var. Rusteze ekibinden olduğunu gösteriyor. Kabutta ve tavanında falan yazılar yok maalesef. Bu biraz daha basit tasarım Dinoco Cruz'a göre. Ama çok istediğiniz bir araçtı arkadaşlar. Bunu sizler için de tasarladım ve bugün sizlere getirdim. Umarım Rusteze Cruz Ramirez'i beğenmişsinizdir. Daha sonra arkadaşlar Rusteze Cruz Ramirez'i biraz test edeceğiz bugün ve daha sonra Dinoco Cruz ve Rusteze Cruz yarış yapacak. Bakalım yarışımızın da galibi kim olacak? Bunu yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bu arada yine tüm araçlarımız burada arkadaşlar. Mek amcayı görüyorsunuz. Dinoco Chick ailesi. Miss Fritter'dan tutun ve Çamur Şimşek McQueen'e kadar herkes bugün burada. Ve süper kahramanlarımız Batman, Flash, Hulk, Superman, Demir Adam ve Örümcek Çocuk bugün bizlerle arkadaşlar. Bugünkü aracımız Rusteze Cruz Ramirez'di. Yeni yeni araçlar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Yorum kısmında yazılan tüm araçları getirmeye çalışıyorum.
Biraz belki zaman alabilir ama çünkü zor yapılması bu işler. O yüzden zaman alıyor arkadaşlar. Bugünkü aracımız Rusteze Cruz Ramirez'di arkadaşlar. İsterseniz fazla zaman kaybetmeyelim. Rusteze Cruz Ramirez'le biraz gezintiye çıkalım arkadaşlar. Aracımızı biraz test edelim. Ne dersiniz bakalım. Test ettikten sonra ne yapacağız? Dinoco Cruz Ramirez'le yarış yapacağız. Şu an bir daire çizmeye çalışalım arkadaşlar. Bakalım aracımızın gücü nasıl? Evet, şu an görüyorsunuz. Bence mükemmel arkadaşlar. Vallahi tam daire çizebiliyoruz. Yerler simsiyah oldu. Teker izlerinden, lastik izlerinden. Evet, şimdi karşı taraftan uçmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, şimdi buradan uçuyoruz. Uçuş geldi. Arkadaşlar fena uçuyor bu arada. Evet, gerçekten <laughs> arkadaşlar feci bir uçuş yaptık. İzlediniz biraz önce. Gerçekten çok feci ve yüksekten bir uçuş oldu. Harika uçtuk hatta bu arada arkadaşlar. Uçuş özelliği mükemmel. Şimdi biraz hız testi yapalım arkadaşlar. Bakalım Rusteze Cruz Ramirez hızlı mı? Dinoco Cruz Ramirez mi hızlı göreceğiz. Şu an bakılırsa arkadaşlar Rusteze epey hızlı mı gözüküyor? Bana mı öyle geliyor arkadaşlar? Şunun gidişine bakın. Oo arkadaşlar fena vurduk yalnız. Ama Rusteze Cruz Ramirez çok hızlı gidiyor. Gerçekten bayağı hızlı gidiyor arkadaşlar. Şimdi şu dağımıza doğru tırmanmaya çalışalım biraz arkadaşlar. Of arkadaşlar, uçuş özelliği aracımızın çok güzel. Öncelikle onu söyleyeyim. Uçuş özelliği gerçekten çok iyi aracımızın. Çok güzel uçuyoruz. Ufacık yerlerde bile mükemmel bir uçuş kabiliyeti var. Şu an yine dağlık bölgemize çıktık arkadaşlar. Çok da güzel tırmanıyor aracımız. Görüyorsunuz zaten. Hiç sorun yok, bir şey yok arkadaşlar. Biraz daha çıkalım isterseniz. Rusteze Cruz Ramirez'i daha iyi tanıyın arkadaşlar. Rusteze ailesinin yeni aracı. Artık Rusteze ailesini de büyütüyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Dinoco ailesine bayağı araç getirdim sizler için isteğiniz üzerine. Bugün de yine bir Rusteze ailesine yeni bir araç istemiştiniz. Cruz Ramirez'i. Cruz Ramirez'i bugün getirdim sizler için. Umarım seveceksinizdir Cruz Ramirez'i. Rusteze Cruz Ramirez'i daha doğrusu. Birazdan da yarışımız da olacak arkadaşlar. O yarışımızda da kim kazanacak? Şu an bilmiyorum tabii ki. Yarış sonunda beraber göreceğiz sizlerle. Dinoco Cruz Ramirez mi? Rusteze Cruz Ramirez mi? Hep beraber izleyeceğiz ve göreceğiz arkadaşlar. Şu an yalnız fena uçtuk. Aşağı. Of, baraja doğru gidiyor aracımız. Sıkı tutun bakalım Rusteze. <laughs> Of arkadaşlar. Gerçekten aracımızın bu uçuşu falan mükemmel. Biraz şöyle dar yollarda test edelim aracımızı. Rusteze evet, kaydırması da müthiş bu arada. Aman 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 aman. Evet, şu an köprümüzden geçtik karşı tarafa doğru. Evet, araç şu an mükemmel arkadaşlar. Gerçekten aracın kabiliyeti falan çok güzel. Virajlara falan çok iyi giriyoruz. Ben şu an bayağı beğendim Rusteze Cruz Ramirez'i. Gerçekten epey güzel arkadaşlar. İsterseniz ufak bir suda performans testi de yapalım. Rusteze Cruz Ramirez suda performans testi.
Oo arkadaşlar yalnız <laughs> şu an araç fena oldu arkadaşlar. Sumuz, buranın suları çok tehlikeli. Diğer bataklığımıza göre. Bakın arkadaşlar çok da derin. Direkt suyun içine batıyor aracımız. Evet, şu an kurtulmaya çalışıyoruz. Bayağı çöp atmış arkadaşlar insanlar buralara da ve çok da tehlikeli. Aracımız şu an feci gidiyor. Yerler bataklık. Bayağı gömüldü aracımız. Her tarafı çamur içerisinde. Gerçekten zorlu bir yer burası. Aman aman dikkatli ol bakalım. Rusteze Cruz Ramirez. Hop buradan da geçtik arkadaşlar. Yalnız vallahi araç fena gömülüyor arkadaşlar buraya. Gerçekten epey gömülüyor. Evet arkadaşlar, aracımızın hızına baktık. Hızını beğendiğinizi düşünüyorum. Zıplaması falan mükemmeldi, uçuşu. Suda performansını şu an izliyoruz. Bence gayet iyi arkadaşlar. Şu an yani çok hızlı bir şekilde her tarafı dolanıyoruz. Şimdi batıracağız aracımızı hatta. Of arkadaşlar battık ve gökyüzüne uçuş. Evet, bu da özel uçuş sistemi arkadaşlar. Rusteze Cruz Ramirez'den gökyüzü uçuş sistemi. Şimdi arkadaşlar Rusteze aşağı inene kadar biz de şimdi özel yarış pistimize gidelim arkadaşlar. Orada Dinoco Cruz'da ve Rusteze Cruz yarış yapsın. Bakalım kim kazanacak. Evet arkadaşlar, yarışımız başladı bu arada. Rusteze Cruz Ramirez ve Dinoco Cruz Ramirez'in mükemmel bir yarışını izleyeceğiz şimdi. Evet, şu an Rusteze Cruz Ramirez ön tarafta ilerliyor. Arkada Dinoco Cruz Ramirez. Evet, şu an Rusteze basmaya başladı. Arkada Dinoco fena yetişmeye çalışıyor arkadaşlar. Yalnız çok tehlikeli bir pist derken Rusteze büyük bir hata yaptı arkadaşlar. Evet, Rusteze büyük bir hata yaptı ama biraz bekleyelim ne dersiniz arkadaşlar? Hem haksızlık olmasın, biraz bekleyelim isterseniz. Biraz yaklaşsın, biraz rekabet olsun. Fena bir şey oldu arkadaşlar Rusteze için. Evet, şu an geliyor. Rusteze geliyor arkadaşlar. Evet, fazla bekletmeyelim. Fazla beklemeyelim daha doğrusu. Evet, şimdi yolumuza çıktık. Bir pistimiz var. Tek turluk bir yarış yapacağız arkadaşlar şimdi. Bakalım neler olacak göreceğiz. Rusteze arkadan yetişmeye çalışıyor arkadaşlar. Bu arada Dinoco'nun biraz hızlanması lazım diye düşünüyorum. Şimdi sol tarafa. Güzel dön bakalım dostum. Evet arkadaşlar, çok fena kaydırdı. Çok fena kaydırdı şu an. Evet, Rusteze de yine burada arkamıza yetişiyor. Evet, sol tarafa doğru. Tekrardan yavaşça git dostum. Yavaş git bak. Vallahi takılıp kalacaksın bir yere. Şimdi tekrardan sol tarafa dön bakalım. Of arkadaşlar, çok feci dönüyor. Evet, Rusteze de arkadan yetişmeye çalışıyor arkadaşlar. Buralar dar sokaklar, hızlı gitmememiz lazım arkadaşlar. O yüzden fazla basamıyor araçlarımız. Şimdi devam ediyorlar yalnız. Evet, sol tarafa tekrardan dikkatli ol bakalım. Of arkadaşlar, fena vurduk aracımızı. Evet, finish çizgimde de zaten az kaldı arkadaşlar. Şimdi şuradan tekrardan içeriye doğru giriş yapacağız. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Tekrar şuradan devam edelim. Of arkadaşlar, çok kaza yapıyorlar bunlar. Gerçekten epey kaza yapıyorlar. Şimdi şurayı da geçtik. Evet, Rusteze nerede acaba? Oo, Rusteze arkamıza gelmiş bile arkadaşlar. Biz orada bayağı kaza yaparken Rusteze arkamıza geldi. Önümüze bakmıyoruz. Gerçekten Dinoco dostum hata yapacaksın ve yarışı kaptıracaksın. Rusteze arkadan çok feci yaklaşıyor arkadaşlar. Evet, çok da fazla basamıyorlar çünkü dar yollar. Of, Rusteze arkadan fena geçmeye çalışıyor. Of arkadaşlar, Rusteze arkadan fena geliyor Rusteze. Evet, yarışımız bitmek üzere ve bitti arkadaşlar. Evet, çok feciydi. Gerçekten Rusteze neredeyse geçecekti. Rusteze Cruz Ramirez epey zorladı bizi arkadaşlar. Vallahi fena oldu. Gerçekten feci bir yarış oldu. Onu söylemeliyim. Gerçekten son anda. Evet, son anda. Yani biraz daha hata yapsa Dinoco Cruz Ramirez kaybedecekti maalesef. Rusteze Cruz Ramirez bugün yarışımızda ikinci oldu arkadaşlar. Daha sonra sürekli yarışlar yapacağız zaten arkadaşlar. Yarışlarımız bitmedi biliyorsunuz. Sürekli yarışlar yapıyoruz. Şu an Dinoco da sevinç gösterisi yapıyor. Rustiz'in etrafında dönüyor. Bir şeyler yapıyor. Şimdi kızdıracak vallahi onu. Gidecek derken şu an Rusteze kızdı arkadaşlar. Evet, fazla kızdırmamamız gerekiyordu aslında ama. Evet arkadaşlar, bugün Rusteze Cruz Ramirez'i tanıdık ve Rusteze Cruz Ramirez ve Dinoco Cruz Ramirez ile bir yarış yaptık arkadaşlar. Yarışımızın galibi Dinoco Cruz Ramirez oldu. Rusteze Cruz Ramirez de ikinci oldu bugünkü yarışımızda. Güzel bir yarış oldu. Rusteze biraz hatalar yaptı ama da aramıza yeni katıldığı için daha sonra alışacağını düşünüyorum ve daha güzel iş çıkartacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Rusteze ve Dinoco biraz böyle gezintiye çıksın. Beraber şu an yavaş bir şekilde gezintiye çıkıyorlar arkadaşlar. Videomuz da bitti zaten. Umarım Rusteze Cruz Ramirez ve yarışımızı beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.